Aybike şekildeki üç kumbarada bir T L'lik madeni paralar biriktirmiştir. Birinci, ikinci ve üçüncü kumbaralarda biriktirdiği madeni paraların adedi sırasıyla üç, dört ve beş ile ters orantılı olduğunu bilen Aybike elinde bulunan elli iki adet bir T L'yi rastgele kumbaralara, kumbaralara attığında bir numaraya para atmadığını ve tüm kumbaralardaki paraların eşit olduğunu görüyor. Buna göre Aybike son durumda elli iki adet bir T L'nin kaç tanesini iki numaralı kumbaraya atmıştır? Şimdi öncelikle hepsi üç, dört ve beş ile ters orantılı. Buna K bölü üç, buna K bölü dört, buna K bölü beş diyorum. Hepsinin paydasını altmışta eşitlediğim zaman bu yirmi K bölü altmışa eşit, bu on beş K bölü altmışa eşit, bu on iki K bölü altmışa eşit. Daha sonra elindeki elli iki adet madeni paradan birinci kumbaraya hiç atmayacak. İkinci kumbaraya A tanesini atsın. Kalan elli iki eksi A'yı da üçüncü kumbaraya atıyor. Daha sonra hepsindeki para miktarları eşitmiş. Öncelikle şu iki eşitliği kullanarak üç K bölü altmış elli iki eksi iki A eşitliğini buluyorum. Daha sonra şuradaki eşitliğe baktığım zaman beş K bölü altmış A sayımıza eşitmiş. A gördüğüm yere beş K bölü altmış yazacağım. Eksi iki A buradan eksi on K bölü altmışa eşit. Bunu karşıya gönderiyorum. on üç K bölü altmış sayımız elli ikiye eşitmiş. on üç ile elli iki sadeleştirdiğim zaman burada dört kalıyor. K sayımızı iki yüz kırk olarak bulduk. Bizden istediği şey A'ydı. E, A'yı bulmak için K yerine iki yüz kırk yazdığım zaman altmış ile dört diye sadeleşti. beş çarpı dörtten A sayımızı yirmi olarak buluyoruz. Cevabımız B şıkkı.